Bütün Müslümanlar onun yasında, yer ve gök inliyor tekbir sesinde. Orta Doğu'da, Kenan bölgesinde İslam'ın ilk kıblesidir Kudüs.
Bir tarafı Akdeniz, bir yanı Lut Gölü. Ezelden beridir Filistin malı. Sarmış etrafını Yahudi kolu, Peygamberin Miraç yeridir Kudüs.
Asırlar geçti, kanıyor bu yara. Yok İslam birliği, toplanmaz şura. Kutsal emanettir Kubbetü's-Sahra, Yahudinin işgalindedir Kudüs.
İbrahim, İshak, Yakup, Yusuf Nebi, nerededir kutsal Kudüs'ün ilk sahibi? Yok Ömer, Yavuz, Selahaddin Eyyubi, bir fatih bekliyor mübarek Kudüs.
Kimilerin toprağıdır vardır kanı, İsrail döküyor şehitler kanı. Üç dinin kutsalı, kutsal mekanı, Filistin'in ana yurdudur Kudüs.
Mescid-i Haram ha Mescid-i Aksa. Sen uyurken düşmanın gitmiş Mars'a. Hele içinde bir de hain varsa, Allah yardımcın olsun senin Kudüs.